Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir Ethereum analizimiz olacak. Ethereum'da yön nereye, ne kadar geri çekilebilir ve Bitcoin'e karşı değerlenecek mi? Hepsini bir konuşalım isterseniz. Şimdi Ethereum'da ki buradaki yükselişi tekrar tekrar söylüyorum videoyu çektiğim saatlerde. Binance'deki bakım bittikten sonra gelen yükseliş. Ben işlem açamadım daha doğrusu. Şimdi şöyle söyleyelim. Dün bir düşüşümüz olmuştu saatlikte. R S I'ler dipteydi. Çok güzel, pozitif bir haber. Ama ben hala işlem, işlem açmamıştım. Niye? Çünkü piyasanın yönü belli değildi. M A iki yüz seviyesinde iki defa ikili dip yapıldı. Buradan döndü denildi. Burada bir des, e, direnç noktamız var. üç bin altmış dokuz dolar seviyesi. Burası kırıldı. Buradan sonraki ani yükselişimiz devam ediyor. Şimdi e, Bitcoin'in e, Ethereum'da ne kadar bir geri çekilme ve nereye kadar yükselebileceği hakkında bir konuşalım isterseniz. Şimdi şöyle yapacak olursak e, hemen bir Fibonacci'mizi çekelim ve konuşmaya başlayalım. Ya çünkü saatlikte epey şişmiş yani şu anda. Hatta R S I'lere bakacak olursak hani kesişim vermek üzere. Hatta saatlik mum kapanışına altı dakika kaldı. Ya burada bir, burada yani Ethereum'un şunu yapması lazım. Veya balinalar bunu duyarsa, balina kardeşler. Şimdi e, üç bin iki yüz elli altı dolar seviyesinde bir direnç noktamız var. Buradaki direnç noktamıza direnç noktamızı bir defada kıramayabilir. İkinci defa denemesinde kırıp burada biraz daha oyalanıp hatta pivot, pivot direnç seviyesidir burası. Burayı kırdıktan sonra üzerinde saatlik mum kapanışı yapıp R S I'lerin dibe inmesini bekleriz ve indikten sonra tekrar yükselişi devam etmesini bekleriz. Ama şu andaki durumu şöyle, ben kendi yorumu yapmak istiyorum. Burada e, eski direnç noktalarımız bir destek olarak çalışabilir. O da üç bin yüz seksen dört seviyesi. Tabi buraya gel, bu seviyelere gelip hatta geri çekilip burada biraz daha oyalanması, buradan saatlikte yoluna devam etmesini ben isterim. E, T D'ye bakacak olursak T D saatlikte yeşil üç yaktı. Hala gidebilir ama geçmişe bakacak olursak yani burada bakın yeşil üç yakmış, geri çekilmesini düzeltmesini yapmış, sonra tekrar yoluna devam edebilir. Dilerseniz hemen dört saatlik tabloda bakalım.
dört saatlik tabloda yeşil bir T D pozitif. Stokastik R S I'miz daha yeni aşağı yukarı al veriyor. Göreceli güç endeksimiz de al veriyor. Pozitif yürüyebilir. Hem Bitcoin'e karşı değerlendiği için de yürüyebiliyor. Olası bir geri çekilme, hatta ben e, videoyu biraz daha önce çekmeyi düşünüyordum da şöyle de şunu da öyle söyleyecektim. dört saatlikte M A yirmi üzerinde dört saatlik mum kapanışı görürsem pozitif, pozitif olarak yorumlayacağım bunu. Ve buradaki e, zaten dört saatlikte şunları bir kapatayım. Yani geçmişe bakacak olursak hani burada bir yükselen trendimiz vardı. Hatta saatlikte şunu da söylemek istiyorum. Unuttum. Saatlikte de bir düşüş trendimiz vardı burada. Ve bu kırıldı. Kırıldıktan sonra yükselişimiz geldi yani. Bunu söylemek istiyorum size. Unuttum söylemeyi. dört saatlikte şunu söyleyebilirim. Yani direnç noktamızı görebiliyoruz. Hani ters bir burada çekecek olursak destek noktam, destek noktalarımız yani buradaki iki Fibo seviyesini destek olarak alabiliriz. Yani şu seviyeleri. Bu seviyeleri destek olarak alabilirsek pozitif yorumlayabilirim. Eğer çok olası bir düşüşte sıfır altı on sekiz seviyesi benim için altın orandır. Buraya gelirse R S I'lere bakarım. Piyasa, piyasadaki olumsuz haber var mı? Oraya bakarım ve mal almaya devam ederim. Veya işlem açarım, işlem açarım. Şöyle bir de geçmişten gelen bir trend çizgisi çizelim isterseniz hemen. Yine iki bin dört yüz dolar seviyesinden gelen bir yükselen trendimiz var. Tabii yükselen trendi kırıp içerisine girmemiz gerek, gerekir diye ben yorumlayabilirim. Niye? Burada bir yükselen kanalımız vardı. Bir yükselen kanal kırıldı. Hatta ileriye doğru alacak olursak yani çok buraya tekrar girmesi zor. Ama burada bir, geçmişten gelen bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trend içerisine tekrar girmemiz gerekiyor. Ve pozitif, pozitife dönmemiz gerekiyor. Şu anda yükselişimiz devam ediyor Ethereum'da. E M A destek seviyesinin üzerinde bir dört saatlik mum kapanışı yapmamız lazım. Evet, ribonların üstündeyiz. T D yeşil bir yakmış ve pozitife dönebiliriz şu an. Ama stopsuz aç, işlem açmayın derim her zaman. Ethereum'da bir de Bitstamp'ta günlük olarak bakalım ve yorumumuzu yapalım.
Günlükçe, günlükte bakacak olursak yine mesaj geldi. Bir direnç noktamız var burada. Hatta burayı günlükte bayağı kırmaya çalıştık. Şu anda bir uyumsuzluğumuz var hem Ethereum'da. Günlükte baktığın zaman R S I dibe iniyor ama hala yükseliş devam ediyor. E M A seviyelerine bakacağın zaman E M A seviyeleri, E M A seviyeleri bayağı üzerinde. Ani bir düşüş olursa ilk iki bin yedi yüz yetmiş sekiz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir günlük bazda baktığın zaman. Ya da iki bin sekiz yüz doksan iki seviyeleri, seviyelerine kadar bir geri çekimi olabilir. Buradaki dirençler destek olarak çalışabilir. Ya fazla geçmiş anlatmam gerek yok. Burada ikili bir dip oldu ve buradan döndü. Yani yükselişine devam etti. Burada bir küçük bir düzeltme yaptı. Geri çekime de diyebiliriz yani. Bur-, yani şu anda burada bir destek direnç seviyesinde gidip geliyor. Yani burada, burada güzel bir destek oluşturursa, yoluna devam ederse bu pozitife dön-, döndüğünün habercisidir. Ama yani günlük bazda stokastik R S I dibi inmediği sürece ben pek olumluya dönemem. Pozitif diyor, diyorum ama hani olumluya dönemem. Yani sıfır, iki yüz otuz altı Fibo seviyesine kadar bir geri çekim olmasını ben beklerim açıkçası ve hatta bu iki lokasyona gelirse gerçekten güzel alım fırsatı olabileceğini ben düşünüyorum. Çok kötü ve olası bir geri çekilmede yine altın oran Fibonacci iki, e, sıfır altı on sekiz seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir. Bir de şöyle yapalım. E, günlük bazda bir de ters Fibonacci'mizi çekelim ve de direnç noktalarımıza bakalım. Şimdi direnç noktalarımıza bakacak olursak, yani tahmin geçen direnç noktalarımıza bakacak olursak üç bin beş yüz dolar seviyelerinde bir direnç noktamız olabilir. Yine diğer altın oranımız eski zirvesine çok yakın. O da dört bin on sekiz dolar seviyelerinde bir direnç noktamız olabilir. Ama günlükte. Ve son olarak da Ethereum'un B T C paritesine bakalım ve artık bitirelim. Ben bunu haftalıkta bakmak istiyorum. Haftalıkta yani şu yorumumu yapıyorum her zaman. Hani fincan kulp formasyonu diye bir formasyon var. Yani ben pek inanmam ama bazen doğruluğu oluyor. Ben burada bakmıyorum ya. T B T C. Binance'da bakıyorum. Evet.
Şimdi destek direnç arasında gidip geliyoruz ve fincanın kulbunu yapıyoruz gibi görünüyor. Eski zirvesine bakacak olursak yani yaklaşık hani ya, e, eski zirvesine tekrar gelmesi Ethereum'un hani on bin dolar seviyelerine kadar gelmesidir. Yani Ethereum bekleyeceksiniz yani böyle. Çok sabır coin'i gibi bir şeydir yani. Yani haftalıkta bakacak olursak T D yeşil iki yakmış B T C paritesinde ve yani hani yükselişine devam ediyor. Buradaki direnç seviyesine gelip tekrar bir geri çekilme olma olasılığı var ve ben bunu beklerim. B T C e, Tether paritesinde de geri çekilme olabilir. Ve bunu pozitif olarak yorumlayabilirim çünkü al fırsatıdır. Yani şu an bu kadar şu an. Hani long short durumuna bakacak olursak Ethereum'da dört saatlikte bakalım. Genele bakacak olursak longçular daha baskın. on iki saatlikte de çok küçük bir farkla longçular ve günlüğe bakalım. Günlükte shortçular daha baskın diyebiliriz. Evet, beni Twitter'da Bitcoin Salih olarak takip edebilirsiniz. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yüksek kaldıraçtan mutlaka mutlaka uzak durun. Analiz yapmayı öğrenin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.